Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu tarafından Hüzzam Akşamı konseri düzenlenecek. Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu periyodik olarak düzenlediği konserlerine ve etkinliklerine devam ediyor. Bu kapsamda son olarak Türk Müziği Korosu ve Kürsübaşı Topluluğu tarafından yirmi bir Kasım Cuma günü Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde Hüzzam Akşamı konseri icra edilecek. Konserin şefliğini ise Kenan Çimtay yapacak. Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği Koro Müdürü Olcay Bürhan tüm Elazığlıları gerçekleştirecekleri konsere davet etti.
Bu haftaki konserimizde yirmi bir Kasım Cuma günü Hüzzam Akşamı konseriyle izleyicilerimizin, seyircilerimizin karşısında olacağız. Elazığ Devlet Klasik Türk Müziği ve Kürsübaşı Topluluğu Müdürlüğü olarak topluluk sanat yönetmenimiz Kenan Çimtay hocamızın yönetiminde topluluk sanatçılarımız biri birinden güzel hüzzam eserleri solo ve koro olarak seslendirerek yirmi bir Kasım Cuma günü izleyenlerimizin beğenisine sunacağız. yirmi bir Kasım Cuma günü saat yirmide Nurettin Ardıçoğlu Kültür Merkezi'nde düzenleyeceğimiz Hüzzam Akşamı konserine siz değerli basın mensupları aracılığıyla tüm Elazığlı hemşerilerimizi, tüm müzikseverleri davet ediyor. Konserimize bekliyoruz.